Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Animal Company oynuyoruz ve bugün Animal Company'deki bug'ı göstereceğiz arkadaşlar. Böyle sınırsız para falan elde edebiliyorsunuz. Evet, hemen başlayalım.
Evet.
İlk başta bir tane dinamite ihtiyacımız var.
Bak, ilk bu olmalı.
Evet bak, bu ele çok önemli. Bunu o benim bir önceki bölümde gittiğim yere gidip alabilirsiniz.
Dur.
Bunu biz aldık.
Evet. Ver lan.
Al onu.
Dur, bunları da alayım.
Evet. Onları da al. Onlar da klonlansın. Ay, şunu almadın.
Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Bunu al. En önemli şeyi unuttun.
Ha?
Al.
Ama hiçbir şey yok orada.
Onu al. Var ya. Ben kör müyüm oğlum?
<laughs> Hiçbir şey yok.
Ya nasıl yok? Bu ne?
Ne o?
Aa, küp. Dur şunu içine sok. Dur dur. İçine sok. Bir dakika. Şunu da al.
Ha, şimdi görünüyor. Ha bak, bu elinde var, şu elinde.
Hayır. Hayır.
Oğlum bir tane var.
Dur dur. Aha, tamam. Al.
Sen koy içine.
Hah, koydum. Evet. Şimdi burada <laughs> dinamit olması gerek arkadaşınızın. Yani tek kişi de yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi ne yapıyorsunuz?
İlk başta
Bu tarifi ben söyleyeyim şimdi.
tamam, sen söyle, sen bilirsin.
İşte bomba patlayacak. İnternetinizi kapatıyorsunuz ve oyundan çıkıp yine oyuna giriyorsunuz ve iki tane oluyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bomba patlarken interneti kapatıyorsunuz, sonra oyundan çıkıyorsunuz, sonra tekrar giriyorsunuz.
Şimdi
İki çantanız oluyor. Aa, çantam varmış benim.
evet.
Evet öyle. Hadi başla bakalım.
İşte hadi. Bir, iki, üç başlayalım.
Başla.
Belki kimlerlesin.
<laughs> Çabuk. Evet. Şu anda oyundan çıktı sanırım. Hemen çantasını alalım. Evet, bu kalsın burada. Şu çantada neler var? Bu boş mu? Bu boşmuş. Bunu satalım hemen. Bedavadan çanta. Şimdi Kansu gelecek birazdan. Kaç lira verecek? Kim? 0 mı? 1. Tamam, 1 lira verdi. Evet.
Sattın mı lan?
Hayır hayır. Diğer çantayı sattım, gel. Bu burada. Açıyorum. Ve burada da aynısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanma bug'ı böyleydi. Siz de deneyebilirsiniz.
Şunu. İçindeki küpü ver bakayım.
Al. Al hepsini al.
Ben bir tane küp görünüyor.
İşte burada zaten. Aha. Heh, çantana girdi. Video burada biter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.